Merhaba değerli takipçilerim. Kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün zeytinyağlı biber dolması yapacağız. Malzemelerimiz: dolmalık biberlerimiz var. 7 adet kuru soğan iç malzemesinde kullanacağım. 2 su bardağı pirinç, rendelemiş olduğum 2-3 adet kırmızı domatesim var. 1 çay bardağı zeytinyağım var. 1 yemek kaşığı nane, kuru nane, kuş üzümü, 1 çay kaşığı karabiberim var. Yarım çay kaşığı tarçın, 2 adet kesme şeker, yine 1,5-2 çay kaşığı da tuzum var. Üzerlerinde kapak olarak kullanacağım, kıymış olduğum domateslerim var. Evet, iç malzemesinde kullanacağımız soğanlarımı robottan çekiyorum. Siz elinizde de doğrayabilirsiniz. Şimdi dolmamızın içini hazırlamak için ocağımın altını yakıyorum ve soğanları tencereye alıyorum. Bir çay bardağı yağımızı da ilave ediyorum. Soğanlarımız yeterli miktarda kavruldu. Şimdi pirinci ilave ediyorum tenceremize. Daha önceden yıkadığım ve süzdüğüm pirinçlerimi tencereye alıyorum. Pirinci de bir miktar kavurduktan sonra doğramış olduğum domateslerimi ilave edeceğim. Pirincimiz kavruldu. Şimdi küp küp doğramış olduğum domateslerimi ilave ediyorum. Ve onlarla da birlikte bir kavuracağım. Şimdi baharatlarımızı, şeker ve tuzumuzu, naneyi ilave ettim.
Şöyle 1,5 bardak da su ilave edeceğim. Pirinçlerimizin kabarması için. Altını kısıyorum ve kapağını kapatıyorum. Evet, dolmamızın iç malzemesi oldu. Şu anda altını kapatıp soğumasını bekleyeceğim. Daha sonra biberlerimizi doldurmaya başlayacağız soğuduktan sonra. Dolmamızın iç malzemesi soğudu. Şimdi ufak bir kaşık yardımıyla biberlerimizi dolduracağım. Üzerlerini domatesle kapatacağım. Çok fazla sıkıştırmadan dolduralım çünkü pirinçlerimiz biraz daha kabaracak biberlerin içinde. Evet, biberlerimizi doldurdum. Tencereye aldım. Şimdi pişirmeye geçeceğim. Tenceremizi ocağın üstüne aldık. Altını açıyorum. Biberlerin yarısına gelecek şekilde sıcak su ilave edeceğim.
Çok az daha. Bir tane de kesme şeker daha suyuna ilave ediyorum. Şöyle bir çay kaşığı kadar da tuz suyuna ilave ediyorum. Kapağını kapatıyorum. İlk 5 dakika hızlı ateşte, daha sonra altını kısıp pişmesini bekleyeceğim. Zeytinyağlı dolmamız pişti. Yaklaşık 20 dakikadır da demlenmeye bırakmıştım. Zeytinyağlı biber dolmamız pişti. Şimdi servis tabağıma alıyorum. Bu şekilde dikine servis tabağına yerleştiriyorum. Evet, zeytinyağlı dolmamız servise hazır. Gördüğünüz gibi tamamen soğuduktan sonra servis edeceğim. Deneyecek olan arkadaşlara afiyet olsun. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir dahaki çekimlerimde görüşmek üzere. Hoşça kalın.